Seni seviyorum demek. Seni seviyorum öyle kendine iyi bak gibi bir söz değildir, laf olsun diye söylenen. Birine seni seviyorum dediğinizde hakkını vereceksiniz. Bir kere onu gerçekten seviyor olmanız lazım. Birine seni seviyorum dediğinizde o biri en az tuttuğunuz takım kadar önemli olacak hayatınızda. Birine seni seviyorum dediğinizde bir saat eksik uyumayı göze alabileceksiniz, onu daha çok görmek uğruna. Birine seni seviyorum dediğinizde elini tutmak da önemli olacak başka şeyler kadar. Birine seni seviyorum dediğinizde sevgilimsin de demiş olduğunuzu bileceksiniz. Birine seni seviyorum dediğinizde onu özleyecek, düşünecek, merak edeceksiniz. Birine seni seviyorum dediğinizde onun gözünün telefonda olduğunu, aramanızı beklediğini unutmayacaksınız. Birine seni seviyorum dediğinizde ona sürprizler yapmayı, ufak hediyeler almayı ihmal etmeyeceksiniz. Birine seni seviyorum dediğinizde ona şiirler okuyacak, hatta kabiliyetiniz varsa yazacaksınız da. Birine seni seviyorum dediğinizde şarkıdaki gibi ellerinizde çiçeklerle kapısında bekleyeceksiniz. Birine seni seviyorum dediğinizde belki ömrünüzün sonuna kadar değil ama hiç olmazsa yarın, öbür günde seveceğinizden emin olacaksınız. Nasıl? Çok mu zor? Fazla mı zahmetli? İnsanın birini sevip sevmediği tam da böyle belli oluyor işte. Sevmeyince iş gibi geliyor bu saydıklarım. O zaman seni seviyorum demeyeceksiniz. Bu kadar basit. Bir gün farkında olmadan bütün bunları yapıyor olduğunuzu görünceye kadar.